Yolum taşlı, diken dolu. Yine de yürürüm, geceler uzun. Işık yoksa kendi ateşimi sürürüm. Karanlık sokaklarda umut peşinde koşarım. Kalbimde zincir olsa da özgürlüğe ulaşırım. Hayatta yazar defterimse yara izi. Her satırda gerçek var, bu rap benim kanlı dizi. Sahte dostlar gördüm, yüzüme gülen hainler. Maskele düşünce belli olur kim kaybeder.
Gözlerimde ateş, dilimde barut var. Sözlerim patlar, duvarları yıkar. Mikrofon elimde, kılıç gibi keskin. Gerçeklerim sert, hayallerim eski.
Sokak köşesinde büyüyen çocuğun çığlığıyım. Umudu bitmeyen, pes etmeyen bir yığılıyım. Düştüm, kalktım, süründüm, yine geldim, beni susturmak isteyenlere inat direndim. Her beat bir meydan, her sözüm bir imza. Yaşadıklarım kanlı, yazdıklarım rüya. Gökyüzü dar olsa da yıldızlara bakarım. Karanlıktan aydınlığa yolumu ben yakarım.
Samu sana göre fazla arabesk. Detone ses, etme pes, dolaş gez, kızları kes, işte diyeceğimle delireceğiz. Arkadaşlarımla gerileceğiz, biz en sonunda sevineceğiz ve her sokakta bilineceğiz. Sonunda sorunlarımı anlayan biri ben bu biri, ben deliyim. Sonunda anladılar, sana çok saygısızlık yaptılar, sandılar, zor gününde sattılar, bir de yandan baktılar. Yalandan hayatının yalandan güvencesi var. Zaten rap yapmak kolay. Bir bak binlercesi var, pilotu, polisi var, valicisi, tinercisi var. Bir baktım ki ölüm gerçek, bir bak habercisi var. Sevsen de sevmesen de iş yapıyoruz aga. Samu'nun sorunları var, Samu sanki kaka. Çıkarlar konuşur olmuş ama bunlar şaka. Bu Samu ve avukat.